Microsoft Excel'de bir veri aralığında istenen resmi farklı bir hücreye nasıl taşırız? Daha doğrusu nasıl çağırırız? Bu bilgiyi sizinle paylaşacağım. Elbette birden fazla yol var. Ben bunlardan en kolayını sizinle paylaşıyor olacağım. Öncelikle resimlerin bulunduğu veri aralığını komple bir seçiyoruz. Bu seçme işleminin ardından Ctrl Shift ve F3 kısa yol tuşlarına basarak seçimden ad oluştur panelini açıyoruz. Burada sol sütun seçili olacak çünkü bizim etiket değerlerimiz sol sütunda. Tamam dediğimiz zaman ve gelip ad kutusuna baktığımızda hocanın 4 hali buraya gelmiş durumda. Çizgi, düşünceli, mutlu ve nötr. Siz bunu aynı sayfada yapmak istemiyor olabilirsiniz. Farklı sayfalarda da çalışabilirsiniz. Mantık aynı olduğu için aynı sayfada anlatacağım ben bunu. Önce buraya gelecek olan fotoğrafın nasıl bir fotoğraf olması lazım? Bağlı bir fotoğraf olması lazım. 4 fotoğraftan herhangi birisine gidin. Hiç önemli değil. Fotoğrafı seçmiyorsunuz yalnız, burada dikkat edin. Hücreyi seçeceksiniz. Ctrl C ile birlikte bunu kopyalayacaksınız. Gelip sağ klikle birlikte göstermek istediğiniz yerde özel yapıştır seçeneğini ve sonra bağlı resmi seçiyorsunuz ve buraya kadar işlem tamam. Şimdi bundan sonrasında yine bir ad tanımlama işlemi yapacağız. Ad tanımlama işlemini burada, yani benim veri doğrulamayla ismi getirdiğim alanda yapacağız. Bunu yapmak için de formüller sekmesinde bulunan ad tanımla bölümüne geleceğim. Tanımlı adlar bölümünde bu da. Seçtikten sonra ad tanımla. Burada adı isim seç olarak koyacağım ve burada da dolaylı fonksiyonunu kullanacağım. Yine bu sayfadaki D4 hücresini ben getireceğim ama bunu dolaylı içerisinde kullanıyorum. Dolaylı fonksiyonu YouTube kanalımda var. İsterseniz bir gidip inceleyebilirsiniz ne olduğunu. Dolaylı fonksiyonunu açtıktan sonra ben yine gideceğim, D4 hücresindeki değeri seçeceğim. Tamam dediğimde artık adı oluşturdum. Yapmam gereken tek şey bunu fotoğrafa uygulamak, resme uygulamak. Bakın B4 hücresi olarak bunu gösteriyor. Ben gelip bunu B5 yaparsam mesela ne yapacaktır? Buradaki diğer resme geçecektir. İşte biz bunu değiştirerek işlemi tamamlayacağız. İsim seç adı oluşturmuştuk. Bu isim seç adıyla birlikte artık Enter'a bastığımız zaman buradaki fotoğrafı, resmi otomatize etmiş olduk. Gelip değiştirdiğimizde göreceğiz ki hızlı bir şekilde resimler arası geçiş yapılabiliyor.